Hayal edin, Roma'nın göbeğinde bir kilisenin loş alt katında dar bir koridorda ilerliyorsunuz. Duvarlar ve tavan insan kemiklerinden özenle oluşturulmuş korkutucu motiflerle kaplı. Her yerde kafataslarından çiçek desenleri, omurga ve kürek kemiklerinden yapılmış yıldızlar ve avizeler var. Hatta kemikten yapılmış bir saat bile zamanı işaret ediyor. Koridorun sonunda ise Azrail'i andıran bir iskelet duruyor. Elinde bir orak ve bir terazi tutuyor. Sanki sessiz bir ölüm bekçisi sizi süzüyormuş gibi. Elinizde titrek bir mumla dolaşıyor olsanız yüzlerce iskeletin gölgesi duvarda dans etmeye başlayacak. Adeta ölümün dansı olacak bu. Peki bu ürpertici mekanın bize fısıldadığı mesaj ne olabilir? Kapuçin keşişlerinin kriptası. İnsanlık tarihinin belki de en sıra dışı vaazlarından birini veriyor burası. Bir zamanlar biz de sizin gibiydik. Siz de bir gün bizim gibi olacaksınız. Gelin ölümle dans eden keşişlerin hikayesine birlikte dalalım. Kahvelerinizi alın. Başlıyoruz. on altıncı yüzyıl İtalya'sında Aziz Francis'in ideallerine sıkı sıkıya bağlı bir grup Fransisken rahip daha sade bir yaşama dönmek istedi. Bu harekette öne çıkan isim Matteo da Bascio'ydu. bin beş yüz yirmilerde kardeşlerimiz sade yaşama ideallerinden uzaklaştı diyerek yola koyuldu. Söylentiye göre Matteo daha sade olmak için keşiş cübbesinin kapşonunu sivri ve uzun bir biçimde dikmişti. Sokaktaki halk bu keşişlerin sivri kapşonlu cübbesine bakarak onlara cappucini demeye başladı. İtalyanca'da cappuccio yani kapşon kelimesinden türeyen bu lakap zamanla küçümsemeden bir övgüye dönüştü ve reformcu tarikatın adı oldu. Sadece birkaç yüzyıl sonra bile insanlar kahveye süt eklenerek servis edildiğinde oluşan rengi kapuçinlerin cübbesine benzeterek bu içeceğe cappuccino adını verdi. Bu da aslında bu hareketin popüler kültüre ne şekilde sızdığının en güzel örneklerinden biri. bin beş yüz yirmi sekizde Papa yedinci Clement'in onayıyla Matteo ve yoldaşları Kapuçin Tarikatı adıyla resmen kuruldular. Kuruluşlarından itibaren Kapuçinler Fransisken geleneğinin öz değerlerine, aşırı sadelik, yoksulluk, kardeşlik ve merhamet ilkelerine sarıldılar. Üzerlerinde ayaklarına kadar uzanan sade cübbeler ve kapşonlarla geziyorlar ve terlik bile giymiyorlardı. Bu mütevazi yaşam tarzı dönemin ihtişamlı kilise törenleri ve zengin gösterişlerine karşı adeta sessiz bir başkaldırıydı. Kapuçin rahipleri sık sık köy köy dolaşıp halka vaazlar veriyordu. Yoksullara yardım ediyorlar ve özellikle hasta, ölmek üzere olan insanlara hizmet ediyorlardı. Erken dönem veba salgını çıktığında birçok keşiş karantina hastanelerine gitmiş ve birçoğu da hastalanarak hayatını kaybetmişti. Kapuçin kayıtları rahiplerin birbirine sık sık Başkalarının sağlığı için kendi hayatını vermek bir nevi şehitliktir diye öğütlediğini anlatır. Bu fedakarlıklarıyla da Kapuçinler halk arasında veba kardeşleri unvanı kazandılar. Kuşkusuz ölümü kutsal bir vazife olarak görme anlayışı Kapuçinlerin ruhuna kuruluşlarından beri işlenmişti. Kapuçinlerin ruhaniyeti dünyadan ele tek çekip fakirlik, iffet ve itaat üzerine kurulu üç temel yemine sıkı sıkıya bağlıydı. Bu yeminler o kadar katıydı ki dolaplarında birkaç günden fazla erzak bulundurmaları bile yasaktı. Zira her an dilenerek gelecek erzağa güvenilir, para asla dolaşımda olmazdı. Ancak Kapuçinlerin en dikkat çekici tarafı tabii ki onların ölüme olan bakış açılarıydı. Onlar için ölüm korkulacak bir son değildi. Bilakis tanıdık bir kardeş gibi kucaklanmalıydı. Bu bakış açısının kökleri tarikatın ilham kaynağı Aziz Francis'e kadar uzanıyor. Francis, ünlü Yaratılmışların İlahisi adlı eserinde ölümü kardeş ölüm olarak adlandırdı. Ölümü Tanrı'ya yaklaşmanın bir vesilesi olarak görmüş ve onun bile kucaklanması gerektiğini yazmıştı. Kapuçinler de tam olarak bu çizgiyi benimsediler. Onlara göre ölüm hayatın bir parçasıydı. Barok dönemde zaten Katolik dünyada memento mori yani ölümü hatırla anlayışı yaygın hale gelmişti. Dindar kişiler masalarında kafa tasları bulunduruyor, vaaz kürsülerine iskelet figürleri koyuyorlardı. Kapuçinler de işte bu geleneği en uç noktaya taşıyanlardı. Büyük maneviyat ustalarının ellerinde bir kafatasıyla vaaz verdikleri bile söylenir. Bu sembolik jest de insanın kendi faniliğini unutmaması için oldukça güçlü bir hatırlatmaydı. Çünkü Kapuçinlere göre dünyadaki yaşam geçici, asıl hakikat ölümden sonra başlayacak olan sonsuz hayattı. Bu yüzden dünyevi hırslar ve zenginlikler insan için bir yanılgıydı. Esas mucize ise fakirlik ve tevazu içinde yaşamaktı. Bu özgün inançlarını da Kapuçinler on yedinci yüzyılın başlarında Kapuçin Kriptası ile zirveye taşıdılar. Bu yeraltı mezarlığı ölümü adeta bir sanat eseri olarak ebedileştirdi. Şimdi bu karanlık ama bir o kadar da büyüleyici mekanda kemiklerin diliyle verilen derin vaazı keşfedelim. Via Veneto Caddesi üzerinde dışarıdan çok da gösterişli olmayan bir barok kilisesinin kapısından içeri süzülünce alttaki kripta sizi bambaşka bir dünyaya çağırıyor. Kapuçin Kriptası olarak bilinen bu yeraltı mezarlığında on yedinci yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar ölen yaklaşık üç bin yedi yüz Kapuçin keşişinin iskeletleri saklanıyor. Ancak burası sıradan bir toplu mezar değil. Kemikler özenle düzenlenerek tavanları, sütunları ve dekoratif objeleri oluşturuyor. Tabiri caizse kemiklerden bir vaaz şapeli yaratılmış. Kapuçinler özellikle bu tasarımın korkunç görünmesini istemediklerini belirtmişler. Onlar aksine ziyaretçilere hayatın gelip geçiciliğini, fani dünyada sonsuz bir şeyin olmadığını sessizce hatırlatmak istemiş. Peki bu esrarengiz kripta nasıl doğdu?
Hikayemiz bin altı yüz yirmi altıda başlıyor. O yıllarda kendisi de bir Kapuçin rahibi olan Kardinal Antonio Barberini, Roma'da Kapuçinler için yeni bir manastır ve kilise inşa ettiriyor. Eski manastırda defnedilmiş tüm keşişlerin kemiklerinin yeni yerine nakledilmesini emrediyor. bin altı yüz otuz birde tam üç yüz araba dolusu kemik farklı bölgelerden buraya taşınıyor. Rivayete göre keşişlerin huzur içinde uyuması için buraya kutsal topraklardan, Kudüs'ten toprak bile getirilmiş. İlk başta kemikler burada sade yığınlar halinde diziliyormuş. Yaklaşık otuz yıl toprağın altında kaldıktan sonra ölenlerin kemikleri çıkarılıyor ve düzenlenen kapalı mezarlardan yenilerine yer açmak için dışarı alınıyormuş. bin sekiz yüz yetmiş yılına kadar burası aktif bir gömü yeri olarak kullanılıyor. Tam olarak on sekizinci yüzyıl ortalarında burada biriken kemikler artık sanatsal bir tasarıma dönüşmeye başlıyor. Birbirinden tuhaf objeler ve desenler adeta teolojik bir sanat eserine dönüşüyorlar. Bugün kripta yaklaşık otuz metre uzunluğunda bir koridor ve altı küçük odacıktan oluşuyor. Bizleri içeri girdiğimizde, kriptadan ilk adım attığımızda önce Diriliş Şapeli karşılıyor. Bu şapelde İsa'nın Lazarus'u ölümden kaldırışını betimleyen bir tablo var ve bu resmin çerçevesi kemiklerle çevrili. Mesaj oldukça açık. Lazarus'un yeniden can bulduğu gibi insanlar da ölümden sonra tekrar hayat bulacaktır. Devamında yandaki şapellerde daha doğrudan mesajlar var. Örneğin kafatasları şapelinde duvarlar tavana kadar kusursuz sıralanmış kafataslarıyla kaplı. Pelvis kemikleri şapelinde ise kalça kemikleriyle oluşturulmuş panolar görüyorsunuz. Bir başka şapelde yüzlerce uyluk kemiği üst üste yığılmış. En çarpıcı olanlarından biri de üç iskelet şapeli. Üzerinde yazılı olan cümle bence kriptanın en vurucu öğüdü. Sen nasılsan biz de öyleydik. Biz nasıl isek sen de öyle olacaksın. Kapuçinler bu sözle ölümün kaçınılmaz gerçeğini acımasız ama oldukça dürüst bir şekilde yüzümüze çarpıyor. Giriş koridorunun bir köşesinde çocuk iskeletleri var. Bunlar ölüm yaş tanımaz mesajını vurgulamak için oradalar. Ne olursa olsun ölüm herkese eşit davranıyor. Ne zengin, ne yaşlı, ne yoksul ne de genç demeden. Üstünlük tasladığımız bu dünyada ölümün gözünde hepimiz eşitiz aslında. Bu ürkütücü ama tuhaf estetik ortam aslında bir tür inziva ve meditasyon alanıydı. Öyle ki on sekizinci yüzyılda burayı gezen Marquis de Sade bile bundan daha çarpıcı bir manzara görmedim diye yazmıştı. on dokuzuncu yüzyılda Mark Twain burayı ziyaret etmiş ve şaşkınlıkla şöyle not düşmüştü. Keşiş kemikler arasında öyle mutlu bir edayla dolaşıyordu ki yüzünde sanki bir gün kendi kafatasının da bu dekorasyonu tamamlayacağından gurur duyuyormuş hissi vardı. Bu sözler haklıydı çünkü Kapuçin rahipleri için kripta korkulacak değil, aksine gurur verecek bir mekandı. Çünkü onlar bedenlerinin de öldükten sonra kutsal bir işe hizmet edeceğini İnananlara ölümlülük gerçeğini hatırlatmayı bir onur sayıyordu. Kapuçin Kriptası'nın soğuk duvarlarında yankılanan bu hikaye sadece Katolik bir vaaz değildir. Aslında bu mekanda insanlığın yüzyıllardır sorduğu kadim bir soru fısıldıyor. Ölüm kaçınılmazsa insan neden yaşamaya ve yaratmaya devam eder? bin sekiz yüz on altının fırtınalı gecesinde Mary Shelley kabuslardan esinlenerek dünya edebiyatının en ünlü yaratılış hikayelerinden birini yazdı. Frankenstein ya da Modern Prometheus. Kitabın başlığı bile bunu doğruluyordu. Bu sadece bir korku masalı değil, insanın ölüm karşısındaki çaresiz arayışının hikayesiydi. Kapuçin Kriptası'ndaki soğuk duvarların arasında durunca fark ediyorsunuz ki insan yüzyıllardır aynı dürtüyle hareket ediyor. Bir şey yaratmak, ölümsüzleşmek ve zamana meydan okumak. Kendini tanrılaştırmaya çalışmak, ölümün korkutucu kabusundan kaçmanın belki de tek yolu gibi görünüyor. Ancak karşılaştığınız kriptadaki kemik düzeninde mesaj çok daha basit ve net. Biz bir zamanlar senin gibiydik, sen de bir gün bizim gibi olacaksın. Başka bir deyişle her ne yaratırsan yarat, İnsan olmanın karşı konulmaz sonunu değiştiremeyeceksin. Peki yaratma tutkumuz kendi yok oluşumuzu mu hazırlıyor? Yoksa doğanın bir oyunuyla ölümün kendisi mi yaratmanın en büyük ilham kaynağı? Kapuçin Kriptası'nda gözünüz bir köşede istiflenmiş kemiklere takıldığında şunu fark ediyorsunuz. Burada zamanla ilgili de örtülü bir ders var aslında. Kaderden kaçmaya çalışmak çoğu zaman ona yürümektir. Zamanı yenmek isteyen de zamanın avına dönüşür. Çünkü en güçlü illüzyon şudur aslında. Hala daha vaktim var. Siz bu karanlıkta yürürken sanki zamanın o karanlık nefesi ensenizde dolaşıyor gibi ve her adımda şu soru beliriyor zihninizde. Zamanı gerçekten kendine ait mi sandın? Bunlar bize şunu söylüyor. Zamanını boşa harcama, ölüm ötede bekliyor diye değil. Aslında hayat tam şimdi ve burada diye acele et. Kriptanın karanlığından dışarı çıkıp gerçek dünyaya adım attığınızda aslında hayat çok da değişmemiştir. Ama siz değişmişsinizdir. Sokaklar aynı, cıvıl cıvıl, satıcılar aynı, insanlar olduğu gibi. Ancak siz biraz önce üç bin yedi yüz bedenin sessiz öğretisini dinlediniz. Artık mementomoti sadece bir söz değil, sizi kuşatan bir bakış açısı oldu. Kapuçin keşişleri de bu kemikleri dizdiğinde insanlığa tek bir soru bırakmak istediler. Eğer bir gün öleceğini biliyorsan nasıl yaşayacaksın? Ve cevap da şöyle aslında. Hayat ölümü yenmek için değil, ölüm olduğu için değer bulur. Ölüm hayatı çevreleyen bir sınır, evet, ama sınır olmazsa form da olmaz. Bir heykeltıraş hayal edin, mermeri sonsuzca oyarak ona hiçbir şekil veremez. Bir noktada durmak zorundadır. İşte o durulan nokta eseri eser yapan şeydir. İnsan hayatı da böyle. Asıl mesele sonsuza dek yaşamak değil, kısa ömründe sonsuz değerinde bir iz bırakabilmek. Yani çürüme kaçınılmazdır ama dönüşüm de öyle. Kapuçinlerin son mesajı da budur zaten. Ölümü hatırla ama yaşamayı da unutma. Eğer Roma'ya yolunuz düşerse Kapuçin Kriptası'na mutlaka uğrayın. Çıkışta kilisenin kapısından dışarı adım attığınızda dünyaya biraz daha farklı bakmaya başlıyorsunuz. Roma'nın cıvıl cıvıl sokaklarından tekrar geri yürürken bile Aklınızda hep bir mesaj yankılanıyor. Evet, ölüm kaçınılmaz ama ondan alacağımız dersler hayatımızı çok daha anlamlı kılabilir. Burası da bizler kulak verip de kendi hayatımıza bir pay çıkaralım diye var. Umarım sizler için keyifli ve ilham verici bir anlatı olmuştur. Zira benim için bu kiliseyi, müzeyi ve crypt bölümünü gezmek inanılmaz ilham verici bir deneyimdi. Bu arada müze kısmına girdiğinizde girişte size bir kulaklık veriyorlar. Farklı dil seçenekleri mevcut. İngilizce bir şekilde rehberli olarak dinleyebiliyorsunuz. Bir eserin önüne geldiğinizde o eserle ilgili anlatılan şeyleri bir diyalog halinde dinliyorsunuz. Sonunda crypt bölümü var ve çıkarken de alışveriş yapabileceğiniz küçük bir yer mevcut. Bu arada ben Roma'dayken bana ulaşıp bu kiliseye mutlaka uğramamı söyleyen Sonat'a çok teşekkür ederim. Kendisi YouTube'da korku oyunu içerikleri çekiyor. Mutlaka kanalına bir göz atın. Benim favori kanallarımdan bir tanesidir. Açıklamalar kısmına onun kanalının linkini de iliştireceğim. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler için ilham verici olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.